Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım merhaba. Nasılsınız? İnşallah haliniz, hatırınız iyidir arkadaşlar canlar. Biz kalktık. Kahvaltı hazırlığı yok. Bugün bir güzel havayla uyandık arkadaşlar. Hiç görmedik.
Çok güzel kar yağmış arkadaşlar.
Hem de nasıl arkadaşlara canla bir dakika bir gösteriversene yavrum.
Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bugün ayın ikisi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Her taraf bembeyaz. Babam da tabii arabasına uğraşıyor.
Arabayı mı temizliyor?
Evet.
Elif.
Arkadaşlar bugün her taraf bembeyaz olmuş.
Elif kızartma mı?
Karı gördük.
Kızartma mı diyeyim, o maç mı yapsınız?
Ne yapmak istiyorsan onu yap anne.
Arkadaşlar yukarı
Arkadaşlar annemlerin size bir sürprizi vardı ya. Sevinemediler. O sürpriz yarım kaldı.
dedik dedik arkadaşlara dedik yavrum.
Dedin mi?
Dedim de ne yapacağım kafamı bir durdurma da bir dur.
Sağlık olsun. Durdurmuyorum zaten. Ben sadece söylüyorum.
Şimdi şöyle kuşburnunu dün sıyırıverdiydim. Koydum kızım. Hemen peynir koyacağım.
Zeytin koyalım, peynir koyalım.
Peynir koyacağım. Bir çatal alayım. Çatalları koydum mu yavrum?
Koydum.
Arkadaşlar olsun sağlık olsun yapacak bir şey yok yavrum. Baban hazırlık ediyor yazık arabanın üstünü temizleyecek şimdi. Arkadaşlar bir Gülcan'ı getir, bir Elif'i götür derken arkadaşlar Elif aynen arkadaşlar günde inan 8 oluyor çok zor kızım.
Zor oluyor onun için biliyorsun. 8 vesaire yapmış oluyor.
Şimdi bir get, şimdi bunu bir götürecek, geri gelecek. Akşam geri gidecek, geri alacak. Dört kere Elif yapıyor arkadaşlar. Dört de Gülcan sekiz sefer yapıyor. İkisininki aynı anda olsa bir şey olmaz da. Hayırlısı olsun yapacak bir şey yok işte. Buranı da bu yanı var.
Bunda da varmış bir vesil.
Hayırlısı diyek de hayırlısı olsun yavrum. Hemen babam tavukların altından suyunu verirken sıcak sıcak arkadaşlar yumurtayı getirmiş.
Yumurtasını almış gelmiş arkadaşlar. Sıcak sıcak diyor anneme.
Sıcak sıcak diye.
Sen onu soğuttun.
Soğuttum. Sıcak sıcak. Çamurlu yapıyorlar arkadaşlar. Şey çamur olunca şimdi dışarı kara koyurasın.
Evet.
Kar yerler kaplasın.
E, karı pek seviyorlar arkadaşlar.
Kar yapıyorlar.
Normalde buzu çıtır çıtır yiyorlar. İçleri mi yanıyordur nedir?
Diyorum ya onların da içi yanıyor deyince bana vuruyorsunuz ya. Onların da içi yanıyor arkadaşlar bence. Ondan vuruyor.
Bu arada arkadaşlar anneannem dün hastaneden çıktı.
Çıktı çıktı.
İyi Allah'a çok şükür.
Akşam konuştum. Dayım aldı evine götürdü.
Biliyorum haberim var. Beni aradılar hastaneden çünkü ilk önce.
Ne yaptın?
İlk beni aradılar çünkü hastaneden.
He, telefon numarasını senin doğru bilince seni şey yapmışlar. Şimdi hemen şöyle kızartma mı oğmaç mı hangisine karar?
Hangisini yapmak istiyorsan onu yap. Karar senin.
Ali canım oğmaç mı kızartma mı?
Fark etmez.
Hangisi kolayıma ise de.
Hangisi basitse diyorsun ha?
Yok buna yumurta girecek ama öbür türlü onu demek istedim.
Ha, yumurtalı yapacaksın kızartmayı. Aha babam da geldi.
Yok canım.
Sportif babam.
Buradayım. Allah Allah.
Allah Allah.
OĞMAÇ derseniz OĞMAÇ yapacağım, kızartma derseniz kızartma yapacağım.
Hatice dışarıyı gördün mü?
Ben hiç görmediydim. Ben sürpriz uyandım ya.
Arkadaşlar sürpriz var.
Gösterdim gösterdim.
Gösterdi de.
Hiç arkadaşlara göstermeden yapar mıyım?
Bembeyaz örtü.
Elif yardımcı etsene şuradan bana.
Bembeyaz olmuş her taraf. Ne yapayım?
Yardımcı ol azıcık hemen ekmeği hemen parçalanıyor.
Yardımcı olayım. OĞMAÇ yapıyor.
Evet, döktüm bunu.
Anam ne yiyecek? Anam da mı OĞMAÇ yiyecek? Ekmek mi yiyecek?
Yesin. Ne istiyorsan yesin.
Evet.
Ne istiyorsa olur mu?
Yesin.
Yalnız dün e, ekmeğim yoğurdu yemişim 200 gram almışım. Bu kadar ek.
Hmm, 200 gram almışsın.
He.
97'ye mi çıktın geri?
Bence yedik.
97 değil.
Ya.
96 4 4 200 dedim ya.
Hı.
96 2, 400'e çıkmış. 200 gram almışım.
Sen 96'ya indin yani.
İndim tabii canım inmem mi?
Maşallah maşallah.
İndim indim. İşte sabah tartıldım. 200 gram almışım geri. Şu yine.
70'li günleri görür müyüz?
Neyi?
İnşallah göreceğiz.
70 kiloları görür müyüz?
Yavaş yavaş. Her şey sabır.
Şey mi diyorsun?
70 kiloları.
İrade.
Kiloyu mu diyor?
He.
Kilo değil.
70 o kadar bilmem de belki 75 görersin.
O da bilmem diyor.
Yok canım indiğim kadar ineceğim. Ne verirsen de 75 bulsak canımıza minnet diyek. Yani 25 kilo az değil.
Değil mi?
Şu an 6 kilo gitti. Daha ne yapsın garip.
O 6 kilo bile fark etmez.
Garibe bakın arkadaşlar.
He?
Ekmek yapıyor gene garip.
Arada kızım şöyle daha kaç ay oldu iki ay üç aydır bir şey yemedim.
Arkadaşlar bu bizim eee, o tarafın OĞMAÇ derler.
Olsun.
Çoğu yufkayı böyle yırtarak yumurtalı
Hep canımız istiyor kızım. Hiç yemeyince de ancak konuşuyor.
Yeter mi?
yağda kızartarak he.
Biz köylü çocuğuyuz gali.
Ya bir tek bunlar köylü olarak sen değil ki herkes bilir.
Bilir de.
Değil mi baba?
Hı hı.
Şimdi hemen ekmek ıslattım fazla kendinize al da.
Bilmeyen arkadaşlarım varsa da canı çeker. Helal haklarını helal etsinler.
Aynen öyle de. Şimdi çayımızı da attık. Yumurta ya- yağımız ısındı. Elif.
Efendim?
Şimdi oradan ekmeğimizi de alın kızım. Şimdi yumurtayı da şöyle kıralım.
Arkadaşlar OĞMACI yani ekmeği ekmekle yeniliyor.
Isınmamış.
Yufka yufkayla yiyoruz.
Yapacak bir şey yok ha. Ne yapacağım bir şey olmaz.
Onun da o lezzet var tabii o ayrı.
Şundaki güzelliğe baksana. Fazla da kırabilirim isterseniz yani. Ne?
Niye fazla kuruyor?
Yumurta. Ad- Adam başı düşer birer tane bir şey olmaz.
Ve siz yiyin diyor.
Adam başına birer yumurta düşmüş oluyor kızım. Yalnız azıcık bir yağsı fazla kaçıyor da onda yapacak bir şey yok değil mi?
Ekmeğe girdiği için arkadaşlar ekmek çekiyor.
Ocağa dur şu yanına çekeceğim çünkü Elif geç kalmasın.
Arkadaşlar ben çayı şöyle alayım.
Saat kaç ki?
Bilmiyorum ki saat.
Beş tane saat şey yapar.
Dokuz çeyrek.
He?
Dokuz çeyrek.
Şöyle alayım tamam mı?
Çay oldu değil mi? Ekmekleri kaldırayım mı?
Oldu da bir salla çayı salla. Sofraya koy dedim ya yavrum.
Tamam işte şöyle oldu.
Ekmeğinizi hemen sofraya koy. Bir madem akşam dolaba koymamışım. Böyle ilk akşam düredim niye öyle ettiysen bilmiyorum kızım. Anam böyle tembellik etti bende.
Ben de sağa dönüyorum uyku tutmuyor. Sola dönüyorum uyku tutmuyor.
Hayırdır işte heyecan mı?
Yok heyecan yok da.
Uyanacağım uyanamayacağım değil herhalde. Ne oluyor?
Yok saatimi kuruyorum canım. Saatten önce kalkmıyorum zaten.
İyi saati de uygun da işte babana biraz aziyet oluyor.
Ya.
Gülcan, Gülcan'ı kaçta gittin Ali akşam?
Gülcan'ı mı?
He, bilmiyorum.
Gülcan'ı bir, biri yirmi mi ne geçiyorum.
İşte o zor. Ah bir Gülcan <laughs> ikisini saat, aslında bunların ikisini bir öyle saatli yer olsa.
Anne sana bu ekmekten koymuyor.
He?
Sana yufka koymuyor.
Bana şey ekmeğim var.
Tamam.
Da gidelim. Ekmekten verebilirsin. Böyle baban almış. Allah razı olsun. Kendinize fazla almayın da ekmek al al da Ali yok hastalanmış. Tamam canım.
Baba okullarda tatil ya çocuklar kar keyfini çıkarır. Eğer bir tek buraya bu kadar yağmadıysa.
Aynen çok güzel.
Ama genel olarak her yere yağdı. Hani ne istiyorsun derler ekmek.
Her yere bir dilim ekmeğimi ve yavrum.
Bir dilim tamam.
Babası salatalık almış bir dilim gelip de kendime şimdi salatalık dilimlerim.
Fazlası yok. Bir dilim.
Ben kendime bakarım.
Ben dilimleyeyim mi?
Ee, kendime bakacağım kızım.
Ne?
Senin için uğraşıyorum. Ben şimdi uğraşıyorum ya.
Benlik bir şey yok. Ben aldım ekmeğe koydum. Senin oradan kıvraman lazım. Hem baba bana diye ecik kıvra diyor arkadaşlar.
Evet.
Gevretmiyor mu sen? O amacımız
Anne sadece salatalık mı yiyeceksin?
hazır.
Tamam.
Sen doğra bir tane kızım salatalığı bana yavrum. Bir tarafına da yağ kaçmamış mı? Bence de. Yine de arkadaşlar böyle o maçta yiyeceğim. Kaç aydır yiyemiyordum. Açıkça doğruca konuşayım size. Saklamıyorum. Ecik yiyeceğim arkadaşlar.
Hadi bakayım. Hatice bugün tandır günü bak kar yağdı güzelce.
Salata.
İkimizi kimse yok ki yaksan öğreteceğim.
Olsun otururuz çay demleriz.
Sıcacık.
Ee,
Doğru söyledin. Baş başa, koş koşa.
bak işte.
Değil mi canım?
Niye Gülcan saat 6'ya kadar burada?
Burada mı?
Aslan
Dört Dörttür, dört.
4'e kadar pardon.
Dört bence. Ya altı ya dört.
Hı hı.
Onun saati belli olmaz ki. Neyse. Gülcan'dan umudumuzu kesek hadi.
Küçüğün da bize umut yok diyor.
Ee,
Salatalık güzelmiş.
Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi peynir.
Şunu
Alırsanız alırsınız yavrum.
Anne şey salatanın kabuklarını oraya koydum tavuklara verirsin.
Yo al al ben veririm seni.
Tamam.
Hemen otur.
Tamam.
Benim kafa karıştı. Dur babam oradaydı öyle.
Şu açığı bana ver sana zahmet. Heh.
Bazen arkadaşlar uyku uyku koz koz. Uykumu alamayayım mı nedir?
Kışın uyku alınmıyor ki ne. Şimdi var ya sıcacık yatak arkadaşlar.
Hadi hadi geç kalıyorsun sohbeti bırak da hadi.
Hiç kimsenin çıkası gelmiyor.
Evet arkadaşlar.
Karnını doyur araba, arabalar üstünden temizleyecek babamız.
Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlarım benim.
İşe geç kalacak haberi yok arkadaşlar.